Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, selamlar hepinize. Evet, Borsa İstanbul bugün yine pozitif kapattı ve haftanın kapanış gününde oldukça iyi bir performans gösterdi sevgili arkadaşlar. Saat 18.12'de Kamu Aydınlatma Platformu'na Kron Teknoloji Anonim Şirketi'nin sermaye arttırım işlemlerine ilişkin bir bildirim düştü. Bunun haberini yapıyorum şimdi sizlere. Bedelli sermaye artırımı hakkında yönetim kurulu kararı. Yapılan açıklama güncelleme mi? Hayır. Düzeltme mi? Hayır. Ertelenmiş bir açıklama mı? Hayır. Mevcut sermayesi 42 milyon 805 bin 539'muş arkadaşlar ve 149 milyon 819 bin 386 buçuğa çıkarmak istiyorlar. %250 oranında rüçhan hakkı kullandırarak 1 lira karşılığında rüçhan hakkı kullandırma fiyatı belirlenmiş. Bedelli sermaye arttırmak istiyor Kron Teknoloji. Evet, baktığınız zaman 42 milyon 805 bin oldukça küçük bir tahtası, bir tahta. Bu tür tahtalarda sermaye arttırımları her yönüyle önemlidir. Ama keşke bu bedelsiz olsaydı. Ama bedelli olmuş. 1 lira artık bu da bir formaliteye döndü arkadaşlar. 1 liralık rüçhan hakkı kullandırma fiyatı. Bunun fırsatını da değerlendirmek gerekiyor eğer bu şirket üzerinde yatırım yapıyor iseniz. Tabi burada satılamayan paylara yönelik taahhüt bulunmamış ama genelde biliyorsunuz satılıyor. Bunda bir sıkıntı olmuyor. Şirket bununla ilgili kararı almış, artık yönetim kurulu kararı almış. Sermaye piyasasına, Borsa İstanbul'a, Merkez Kayıt Kuruluşu'na, Ticaret Bakanlığı'na ve resmi kurum ve kuruluşlar nezdinde gerekli her türlü işlem yapılmasına oy birliğiyle karar verilmiş sevgili dostlar. Evet, Kron Teknoloji %250 oranında rüçhan hakkı 1 lira olmak üzere kullanım hakkı vererek bedelli sermaye arttırımına gidecek. Lütfen rüçhan hakkı olduğu için bunu iyi takip etmeniz gerekiyor. Çünkü bedelli onaylandığında, bu henüz onaylanmış durum değil. Sermaye Piyasası Kurulu tarafından bu bedelli sermaye arttırımı onaylandığında rüçhan pazarında ya bedelliye katılmak için hisse başına 1 liranız olması gerekiyor ya da rüçhan pazarında rüçhanlarınızı satmanız gerekiyor. Satmazsanız ve bedelliye de katılmazsanız çok büyük zarar edersiniz arkadaşlar. Bunun için kanalımız Para Bilgi kanalını takip etmeye devam edin lütfen. Ve buradaki bilgileri de yatırım tavsiyesi olmadan takip edin. Ve bize de destek olmak istiyorsanız, hala abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Selamlar, saygılar hepinize.